Biz şunu biliyoruz ki her şey topraktan başlıyor. Biraz önce bakanım söyledi ki ya nasıl bir toprağınız var dedi. Kıpkırmızı. Kıpkırmızı bizim yemyeşil toprağımız, kıpkırmızı, yemyeşil bahçelerimiz, kıpkırmızı toprağımız var. Çok özel bir mekandayız. Mezopotamya'dan Doğu Akdeniz'e açılan kapıdayız. Çiftçilerimiz rahatsa, huzurluysa, mutluysa biz huzurluyuz, mutluyuz ve hakikaten rahatız. İşte her şey topraktan başlıyor. Bu önemli bir başlangıç ama biliyoruz ki bunu 5'i 35'e çıkarmamız lazım. Biraz önce başkanım söyledi. Bunu nasıl çıkaracağız? Yine bu ekiple çıkaracağız. Bu önemli bir başlangıç ama biliyoruz ki bunu 5'i 35'e çıkarmamız lazım. Biraz önce başkanım söyledi. Bunu nasıl çıkaracağız? Yine bu ekiple çıkaracağız.
Aslında bu projenin önemi şu, burada çok bereketli topraklar var. 101 bin dekar arazi var. Ama bu arazinin enerji fiyatlarından dolayı tamamı sulanmıyordu. Yaklaşık 18 bin dekarlık alan sulanıyordu. Şimdi sizin desteğinizle, Kalkınma Ajansı desteğiyle yapılan bu projeyle 101 bin dekar alanın sulama problemi ortadan kalktığı için DSİ tarafından daha önceden ya siz daha birincisini sulayamıyorsunuz, ikincisine şimdilik ihtiyaç yok denilen P2 ve P3 ile ilgili, yani buradan Karkamış'a kadar, Oğuzeli'ne kadar olan arazilerin sulamasının önündeki engel ortadan kalkmış oldu. İnşallah sizlerin desteğiyle, Abdülhamit Bakanımızın önderliğinde, vekillerimizle birlikte bundan sonraki süreçte hem P2 faaliyete girmiş olacak hem de bu alandaki çiftçilerimiz daha çok kazanmış olacak. Ben başta siz olmak üzere bize önderlik eden Abdülhamit Bakanımıza, milletvekillerimize, bu projeyi birlikte yaptığımız Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibine ve yerelde kaymakamımıza, Nizip Belediye Başkanı'na, bizi bugün sevinciyle, coşkusuyla yalnız bırakmayan her bir çiftçimize teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim Sayın Valim.
Tabii ki Gaziantep'in, bu bölgenin ne kadar büyük potansiyeli olduğunun da farkındayız. Buraya yaptığımız her bir yatırımın nasıl misliyle katma değer olarak Gaziantep ekonomisine, Türkiye ekonomisine katkı sağladığını gayet iyi biliyoruz. Onun için de her fırsatta Gaziantep'imize geliyoruz, ilçelerimize geliyoruz. Burada neler yaptıysak onların açılışlarını beraber yapıp bu sevinci, bu heyecanı hemşerilerimizle paylaşıyoruz. Burası çok bereketli topraklara sahip. Bu bölgeler sadece Türkiye'yi değil, dünyayı besleyecek potansiyele, kapasiteye sahip. Ama burada çiftçilerimizin Neye ihtiyacı vardı? Sulama ile ilgili sıkıntıları vardı. Burada pompaj istasyonlarının enerji maliyetleriyle ilgili çiftçilerimizin sıkıntıları vardı. Biz belediye başkanımızla, bakanımızla, milletvekillerimizle, valimizle bir araya geldik. Dedik ki nasıl bir proje yaparız da sulamayı buralarda arttırıp verimi, rekolteyi arttırabiliriz. İşte bu güneş santrali projesi böyle tasarlandı, hayata geçirdik. Biz bakanlık olarak buraya 30 milyon lira katkı sağladık. Kalkınma Ajansımız buraya 30 milyon lira katkı sağladı. Ve inşallah burada kurduğumuz santralle biz sulama maliyetlerinin, elektrik maliyetinin tamamını karşılayabileceğiz. 35 bin dekarlık arazide artık pompajla ilgili elektrik faturası inşallah bu bölgeye gelmeyecek. Biz elimizden ne gelirse size destek vermeye devam edeceğiz. İnşallah kuracağımız elektrik santraliyle buradaki elektrik maliyetlerini tamamen ortadan kaldıracağız. Sulama kanallarıyla burayı sulanabilir hale getireceğiz. Biz enerjiyi vereceğiz, siz rekolteyi vereceksiniz ve inşallah buraları çok daha hızlı bir şekilde kalkındıracağız. Barak Ovası sulama projesi kapsamında inşa ettiğimiz 5 megawattlık enerji santralimiz inşallah bölgemizde bir ilki başlatıyor. Devamı gelecek. Sadece 3 ayda 1.6 milyon liralık elektrik faturasının ödenmesinin önüne geçti. Sadece 3 ayda. Bu yatırım 2 senede kendisini amorti edecek. İşte bunların devamı geldiğinde çiftçimiz rahat edecek. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.